Yeni doğum yapan kadın bakımından mevzuatımızda aslında birden fazla özel düzenleme var. Bunlara kısaca değinmek gerekirse birincisi doğum izni. 8 artı 8 toplam 16 hafta. Çoğul gebelik halinde 2 hafta daha ilave ediyoruz. 18 haftalık bir doğum izni süresi oluyor. Bu doğum izni sona erdikten sonra kadın işçimiz uygulamada pek bilinmiyor ama yarım çalışma ödeneğinden yararlanabilir. Yarım çalışma ödeneği ilk doğum için 2 ay, ikinci doğum için 4 ay, üçüncü ve sonraki doğumlar için 6 ay olarak uygulanıyor. Nedir yarım çalışma ödeneği? Şu şekilde örneğin bir ay, bir aylık süreyi baz alarak söyleyelim. 15 gün kadın işçi çalışabilir. 15 gün çalışmadan evinde çocuğuna bakarak yarım çalışma ödeneği kurumdan alabiliyor. Yine yeni doğum yapan kadın işçinin bir diğer yasal hakkı kısmi süreli çalışma hakkıdır. Kadın işçi, bu hak şunu da belirtmek gerekir tabi. Sadece kadın işçiye de değil, aynı zamanda babaya da verilmiş bir haktır. Eşlerden biri diğer eş tam süreli çalışma koşuluyla çocuk ilkokul çağına gelene kadar kısmi süreli çalışmaya geçebilir. Normalde tamdan kısmi süreliye, kısmiden tam süreliye geçmek için muhakkak işverenin onayı gerekir. Ama eğer küçük bir çocuğunuz varsa işverenden onay almadan tek taraflı olarak kısmi süreli çalışmaya geçebilirsiniz. Bu yasal bir haktır. Yine kadın işçi için şunu söyleyebiliriz haklar bakımından. Çocuk 1 yaşına gelene kadar her gün 1,5 saat süt izni kullanabilir. Yine bu 1,5 saatlik süt izni çalışma süresinden sayılır. Ücreti tam olarak yatmış olur. Son olarak da şunu belirtelim. Kadın işçi 6 ay ücretsiz izin kullanabilir. Bu da yine kadın işçinin kanundan doğan yasal hakkıdır.